Kaçırmayın derim. Yine geçerdim burada. Programın ilerleyen bölümlerinde görüşmek üzere. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Samsun'dan şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Samsun'a sevgiler, saygılar. Ee, Fatma Nurcan Boysan diyor ki, size defalarca mesaj attım.
Evet.
Şimdi seyirciler diyor ki torpil mi var buraya gelmekte?
Yo, olur mu torpil?
Hayır, seninle ilgili demiyorlar. Yani ki kimler geliyor, biz niye gelmiyoruz? Görmeyebiliyorum. Bazen o kadar çok şey mesaj geliyor ki. Şimdi ben Fatma'yı niye çağırmamış olabilirim? O kadar güzel şeyler yapıyor ki gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Ee, demek ki bir zamanı var. Onun için ben kendim hani böyle keşfet sayfası var ya, oraya düştü.
Evet.
Oradan bakarken bakarken arkadaşlarıma dedim ki hemen Fatma'yı ne olur bulun, e, gelsin dedim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
E, Fatma, biraz seni tanımak istiyorum. İlk defa geliyorsun. İşlerin yani ekranda nasıl duruyor, nasıl duruyor?
Evet.
Fatmacığım, daha önce ne yapardın? Biraz kendinden bahsedersen çok mutlu olacağım.
Ee, İngilizce öğretmeniyim. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden mezun oldum.
Oh, very nice. Very nice.
Evet, yes, yes. Thank you.
Ee, e, şey, biz eskiden şey Gayton B okurduk. Bilir misin Gayton B'yi bilmiyorum. Artık yoktu.
Evet.
Sonra Essential English diye bir şey vardı. Onu e, okuduk.
Evet, evet.
Yani bizim kitaplar çok e, e, şeydi.
Evet.
E,
Ee, bir, bir süre öğretmenlik yaptım. Ee, daha sonra bir aile şirketinde çalışmaya başladım. O iki bin on üçte emekli oldum.
evet.
Ben sizinle başladım Derya Hanım. Sizin programlarınızı seyrederek başladım. O e, laf de laf.
Laf de laf. <laughs> Laf de laf.
Laf de laf. Evet.
Biliyorsunuz değil mi? Ee, Paris'te e, ünlü bir hani böyle kat kat büyük bir e, onların A V M'lerin ilki diyeyim size ve en şıkı, en güzeli.
Evet. Evet.
Onun önünde on euroya almıştım o laf de lafı. Yaptık, kumaşını yaptık, şeyini yaptık.
Evet. Evet.
Bir kere daha yapalım onu aslında.
Yapalım. Laf de laf yaptık.
Hep yapalım.
Bir de e, şey, ben sizin yaptığınız her şeyi yaptım.
Ha, iyi. <laughs>
Hepsini yaptım. Yalnız e, bir şeyi çok aradım. Size şey yapmıştınız. E, arkası, hayır, arkası pazen, önü e, e, Tığ işi bir şal yapmıştınız.
Ama marka olmasın. Ha, ne söyle.
Şuralardan elleri geçirmek geçiriyorduk. Hem pazen, arkası pazen, önü tığ işi hat- unuttun, hatırladınız.
Ha. Unuttum.
Unuttunuz mu?
Şimdi Gülsüm Hanım hatırlar onu, bana hatırlatır.
Evet.
Tamam, yapalım onu da.
Onun ölçüsünü e, bu- bulmak için çok aradım sayfalardan bak. Sonra ben e, bir tane yapmıştım. Onu bir yerde bir kişi satın aldı. İkinciyi yapmak için çok u- e, araştırdım ama onu da yaptım.
Şimdi o kadar hızlı bir şey ki bu canlı yayın.
Arka... Evet.
Ben şuna benzetiyorum canlı yayın. Bu yaptığımız işi bir sürü de şey yapıyoruz. Bir nehir. Güldür güldür akıyor böyle.
Evet.
Akıyor.
Evet.
Kenarda güzellikler var iki yanda. Ee, böyle çok güzel insanlar, ağaçlar, yeşillikler var.
Evet.
Ben o nehirin içinde e, böyle rafting yapar gibi kaptırıyorum oradan. Göremiyorum. Aa, orada bir şey var, burada bir şey var.
Çok hızlı geçiyor.
Çok hızlı geçiyor. Yani e, gerçekten böyle canlandırın.
Evet, çok hızlı geçiyor.
Ben bakamadan gidiyorum o nehirde böyle. E, hakikaten zor bir şey. Gözümüzden bir şeyler kaçıyor ama herkes bizim dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız. E, kimseye bir şey yapmıyoruz. E, bugün çok güzel şey yapacaksın. Mandala e, örgün var.
Evet.
Şu kolyesini yapmış. Bir daha sefere bunu yapalım.
Evet. İnşallah.
Abi zor mu bunu göstermek?
Biraz zor, uzun zaman alabilir. Ha, şur
Erkan şu şeyi gösterelim bak şuradan Yaşar şunu şöyle bir... Ay nasıl bir şey bu? O kadar güzel yapmışsın ki hele renk, şu küf rengi bayılırım.
Evet. Evet.
Çok güzel olmuş, eline sağlık. Ee, çoluk çocuk falan.
Teşekkür ederim. İki tane oğlum var.
Evet, bir tanesi geldi bugün burada.
Evet. Geldi burada. Evet, burada.
Canım benim aslan gibi e, yavrular da.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, şimdi örüyorsun peki yaptıklarını e, koyuyor musun sosyal medyada?
Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da paylaşıyorum.
Sipariş alıyor musun?
Sipariş alıyorum eee, ama alamadım ç- çok fazla sipariş.
Alırsın.
İnşallah. <laughs>
Alırsın inşallah. Bugünden sonra inşallah Fatma'nın kısmeti açılsın. Önce göstereceğim. E, yayının başında gösterdim.
Geleyim, ben de geleyim.
Gel. Ben buruşuk koyarım diye korkuyor.
<laughs> Yok, hayır, hayır, yardım edeyim diye.
<laughs> Yok yok, yardım et, gel koyalım. Şimdi tabii çok büyük e, ve çok güzel, gerçekten çok güzel.
Evet. Buradaki mantık her
El emeği göz nuru.
Evet. Buradaki mantık her sıra farklı desen ve renkte gidiyor.
Evet, mandalanın bir mantığı var biliyorsunuz.
Yani her kutsal çember, evet.
Evet, şunu düzeltelim. Evet, çok güzel. Şimdi de öbürünü göstermek istiyorum. Yere serdik, kusura bakma, çok el emeği göz nuru.
Önemli değil.
Peki e, bunlar da yani kullanıyor musun evinde yoksa yatak örtüsü mü yuvarlak?
Önemli değil. Kullanıyorum. Yatak örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Uzanırken üstünüze alabilirsiniz. Koltuğun üzerine atabilirsiniz. Hı, hı.
Evet, çok güzel. Şimdi şu koltuğun üstüne de koyacağım bunu da. Bir şöyle bakalım yukarıdan, o kadar da güzel ekranda duruyor ki baksanıza. Dur biraz. <gasps> Ya ne diyorsunuz Fatma, ben seni nasıl bulamam, nasıl göremem? Ee, yani şimdi sonra da çok üzülüyorum.
Çok emek. Çok emek var bir de. Çok uzun sürüyor.
Çok emek var bu böyle, bir de ağır.
Çok uzun sürüyor. Evet, ağır.
Ee, şu ne?
Bu son şimdi bir e, e, bu sosyal medyadan e, takip ettiğim bir bayan var. İngiliz, İngilizce yapıyorum ben. Hep İngilizce bunlar anlatılıyor. Bu altıgen a, tamamen İngilizce.
Ne diyorsun? Aa, anlat bakayım kaç tane ne var İngilizce anlat.
Hiç Türkçesini. Bunda altı tane, bunda alt <laughs> e, <laughs> baklava.
İngilizce anlat, İngilizce bir dakika ne var burada? Baklava var, baklava. Turkish Delight.
<laughs>
<laughs> Şey.
Şimdi altı tane altıgen yaptım.
Allah aşkına İngilizce anlat.
İngilizce anlatmayayım <laughs> şimdi.
Anlat ya ne olur bak bir Londra'dan izliyorsa birisi kısmetin açılır Allah aşkına.
There six, e, altıgeni hatırlayamadım. Unuttum.
Altıgen neydi?
<laughs>
Dur İngilizce. <laughs> Heyecan yaptı.
Unuttum.
Evet.
Ben yirmi yıldır da öğretmenlik yapmıyorum bu arada Derya.
iki, dört, altı.
Evet.
Six mi bunlar?
Six, evet.
Six tane baklava var burada. <laughs>
Bunları birleştirdikten sonra şunları ayrıca yaptım Derya Hanım.
Evet.
Şurası bakın şöyle. Şu ve şu. Şunlar altı tane yine. Bu altı tane.
Vallahi çok güzel. Şeyin altına İngilizce açıklama mı yapıyorsun? E, e, postun altına ya paylaşım.
Ben İngilizce açıklama bunu yapamıyorum.
Ha İngilizce yapıyorum diyorsun.
İngilizce anlatan bir kişiden yapıyorum bunu. Tamamen İngilizce anlatıyor.
Ha ondan yapıyorsun.
Ondan yapıyorum.
Ha ben sen anlatıyorsun zannettim.
Yok, ben anlatmıyorum. Yani ben ben onu yapamadım henüz.
Hayır hayır.
Hani video çekip belki e, yapılabilirdi o ama çok uzun bir zaman alıyor tabii.
Hayır.
Ben birazcık böyle e, zor şeyleri seviyorum.
Yok.
Çok böyle çok böyle statik şeyleri sevmediğim için bu da son yaptığım bir şey.
Ama hakikaten çok güzel. Çok çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel. Çok güzel. Ee, valla bunlar burada bugün. Erkan Dursun ara ara gösterelim. Seyircilerimizden yorum bekliyorum. Ee, lütfen sayfasını takip edin. Çok güzel şeyler yapıyor. Şimdi bunun mantığını bize küçük bir parçada, küçük bir yastıkta